Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenim dedi ki bir hayat hilesi biliyormuş. Onu denemiş, gösterecek şimdi. Anlat.
Evet. Şimdi bizim elimizde bir peçete var.
Hı.
Şöyle bir boy gözümüze bak, bizim biz e, gece uyumadığımız için gözlerimizden altı kızardı, gördüğünüz gibi siyah oldu.
Çok siyahlaştı.
Sonra şu, gözümüze göre şuraya kadar keseceğiz.
Ona göre keseceğiz yani gözümüzün altına göre keseceğiz. Sonra bunu vazelin sürecekmişiz.
Ondan sonra vazelin süreceğiz.
Sonra bu bir saat bekleyecek.
Şuralarımıza yapıştıracağız. Öyle deneyeceğiz bakalım.
Olacak mı? Şu an durdurmamız lazım. Malzemeleri hazırlayıp geliyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar şu an yapıyorum. Bizim vazelinimiz olmadığı için lip balmla deneyeceğiz. Lip balm oluyor öyle, öyle saçma salak şey yaptığımız biliyorum ama.
Çok salak bir şey ama yine de denemekte fayda var.
Şu taraftan mı yani? Bu taraftan mı?
Aynen.
Böyle mi yapıştıracağım? Tamam, yapıştırıyorum. Yapıştırdım.
Gözünde bir saat bekleyecek.
Bir saat dediğimiz yani. Arkadaşlar biz bir saat bekletip gelelim o zaman. Dur diğerini de yap. Bir saat bekletip geliyoruz. Bay bay.
Burada
Arkadaşlar bu arada bunlar olmayabilir. Kötü olacak. Yüzümüzü yıkarız ama.
nasıl olmuş?
<laughs> Arkadaşlar bir saat bekletip geliyoruz.
Şimdi biz eşyalarımızı toplayacağız.
Bay bay.
Kalın burada. Evet, Amine orada da uğraşıyor ama benimki bence olacak. Olursa şuralarımı da yapacağım bakın. Videoyu şimdi kesiyoruz. Geliyoruz.
Arkadaşlar şu an yaptık. İyice bir yapıştı.
Biz bir, bir saate yakın beklettik. Şimdi beş dakika okutacağız.
beş dakika bekleteceğiz.
Bir dakika. Dünya saati. Alarmdır. Başlat. Şu an başlattık bakın. Şöyle. Şu an bir olunca gösteririz. Bir dakika olunca. Bir dakika daha olmadı.
Bir dakika değil, beş dakika.
Bir daha olmadı. Nasıl olmuşuz?
Şöyle ama arkadaşlar biraz baktım ben. Sürmeden önce biraz çıkardım, gidiyor. Gerçekten gidiyor.
Biliyor mu?
Böyle yirmi dokuz saniye oldu.
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört.
Arkadaşlar bu arada bunlar işe yarar. Mesela krem falan ya yani. İşe yaramaz demeyin, böyle yumuşak bir şey var ya, cildi yumuşatan.
Krem de olabilir, lip balm da olabilir.
Öyle şeylerin hepsi olabilir. Krem dersin, dudak kremi dersin. Her şey olur yani.
Kremle geçiş.
Yo, evet böyle.
Vazelin de oluyor şu an.
Biz bu arada pembe kullandık. İstediğiniz renk kullanabilirsiniz.
Kırmızı çilekli aynen.
Çilek kullandık.
<laughs> Çok güzel oldu.
Bir dakika olmuş arkadaşlar, göstereyim durun. Bir dakika olmuş.
Şu an aynen. Arkadaşlar biz durdurup bakıyoruz.
Dur ben bunun güneş ışığını bir kapatayım.
Arkadaşlar biz hiç şey yapamıyoruz şu an, çok kötü oldu. Açalım mı?
Yok hayır.
Hadi iki dakika oldu mu açalım. Şu an kırk kırk bir.
Hayır. Beş dakika bekleyeceğiz böyle. Ne yapalım, Medine'ye bakalım.
Ama ya.
Medine ne yapıyor ona bakalım.
Sen uyuyor şu an arkadaşlar. Bay bay. Saat dört olduğu için yani.
Dörtte görüşürüz.
Zaten saat şu an dörtte kaç geçiyor ya?
Çok utan, utanıyorum, çok küçük çünkü.
Ben sanmıyorum, çok tatlıyım.
Dur bakayım.
Saat kaç?
Sa iki dakika olmuş kanki.
Saat daha dörde e, otuz bir geçiyor.
Şu an dörde otuz iki geçiyor. dörde otuz iki geçtiğine göre saat dört olmuş.
Ne otuz iki mi? O zaman arkadaşlar biz bunu açıp size geliyoruz. Arkadaşlar biz çok sıkıldık. TikTok dansı yapalım.
Evet.
Nasıl yapılır bu?
Hadi.
Şey neydi ben şarkının adını bilmiyorum ben.
Bilmiyorum ama yine dans yapalım. Böyle kıvrım kıvrım. Sallan. Hadi bir, bir, iki, üç. <laughs> Evet. Ee, dört dakika olmuş.
Bir de şöyle.
Bir dakika sonra açacağız.
Şu an iyice yapıştı, hatta çıkmaya başlıyor.
Aynen şuralar çıkmaya başlıyor. Biraz bize biraz saniye biz yatalım en iyisi. Biraz kafamız. Evet şu an delice bir hareket yapalım.
Evet. <laughs> Bir dakika çıldıralım.
Başla. Arkadaşlar elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
Böyle rahat ama göz kırpmak zor böyle. Acıyor.
beş dakika oldu.
Tamam, açma zamanı arkadaşlar, açıyoruz.
Sıfırla. Evet arkadaşlar buraya bakacağız.
Arkadaşlar açıyor. Açalım. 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 Sen aç. Oh my god.
Bir şey diyeceğim.
Diğerini de aç. Oh my god. Tabii ben açayım. Oh my god.
Çok az kalmış.
Oha, oh my god. Bak oh my god. Ve cildim şu an yumuşacık. Oh my god.
Biz bunun bir tane daha.
Ben bunu yanak yanaklarıma da mı yapsam?
Amine hayır.
Oh my god. Resmen oh my god. Desem biraz da şöyle mi kalsa arkadaşlar? Belki.
Evet, ben şimdi göz altlarımın içine yapacağım.
<laughs> Göz altlarına. Tamam, yapalım arkadaşlar, gelin bay bay.
Evet, biz bunu buralarımızda da deniyoruz.
Arkadaşlar
Bakın ben buraya yapıştırdım.
o böyle o, o.
Bir de buraya yapıştırdım.
Ben göz kapaklarıma dönmek istedim arkadaşlar.
Orada benim. Evet, şimdi saniyemizi açıyorum ben.
Kaç dakika olsun bu sefer ya?
beş dakika beklemen gerekiyor bu kez. Evet, başlattım.
Beş dakika.
Şu an başlamış duruma bakın.
Üç dakika olsun. Üç üç.
Ay çıktık.
<laughs> Üç dakika olsun.
Şöyle bakın.
Üç. Üç dakika.
Başladı.
Üç dakika.
Şu an sıfır.
Üç dakika.
Dur, hayır, beş dakika bekleyeceğiz.
Üç.
Güzel alsın. Biz şimdi altı dakika bekleyelim. Çok az bak.
Ve arkadaşlar şuraları da yapacağım. Bir dakika, ben yapıp geliyorum hemen.
Evet, burada.
Peçeteyi alıyorsun. Yani dudaklarını sürüyorsun, bir şey yok.
Ben de göz içlerimi yapayım.
Oh my god. Tamam. Göz işlerini nasıl yapacağım? Kızım bir bekle ya. Beklemeyi öğren. Tamam mı? Oh my god. Hiçbir şey katmıyoruz arkadaşlar. Siz de bakın. Bakın lip balm. Hop.
Rol mü?
Bunu da geliyorum. Buraya çap yapıştırıp size geliyorum yani. Bir şey değil. Bak bak. Bakın arkadaşlar bakın. Ha. Diğerini de yapayım.
Çok kötü olduğumu biliyorum ama çok iyi.
Yani ne kadar şey dudak kremi o kadar güzel.
Arkadaşlar son halim bu. Gerçekten gözlerimi alamıyorum artık. Ben bunu her gün yaparım ha.
Ben, benim de lip balmım olduğu için.
Evet.
Ben arkadaşlar şu an e, ablası yatıyor.
Evet.
Onun lip balm görürse biz öldük. Ablası derken üçe gidiyor o da zaten, onu görürse öldük.
Arkadaşlar bakın şöyle son halim. Görmüşsünüz. Çok kötü oldum. Amine'nin son hali.
Bana yakışıyor.
Aynen.
Hadi. Oh my god.
Şu anda bu arada bir dakika olmuş. Gel şöyle yapalım.
Oh my god, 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 god. Biz değiştiremiyoruz. Arkadaşlar üç dakika olsun, geliyoruz.
Evet arkadaşlar son halimiz. iki dakikalık halimiz.
Oh my god. Hepsi bana yakışıyor. Oh my god.
Bu arada annemgilden gizli yapıyoruz.
Ne söylüyorsun ya?
elli altı elli yedi.
Bazılarını biliyorum. Söylüyor.
Lip balmım kuruduğu için tekrardan tıklıyorum.
Oh my god. Arkadaşlar üç dakika olmuş. Ben üç dakika yapmak istiyorum. Durdurdum. Ben açıyorum.
Açmayacağım ben.
Tamam, ben açıyorum.
Bence olmaz, o yüzden yapmıyorum.
Oha! Oha!
Arkadaşlar bakın.
Oh my god diyebilir miyim? Oh
God. üç dakika oldu.
Oha oha. üç dakikada nasıl oldu bir bakın.
Ya hayır, çok kötü olmuş ya. Şuralarını yapmamış o yüzden.
Hayır, hayır, müthiş. Ben şimdi bu yaptıklarımı çöpe atıp geliyorum arkadaşlar. Yaptıklarımızı
Ben iki dakika sonra açacağım.
Oh my god.
Amine. Burada var. Çöp var. Şurada.
Ne? Ne var? Çöp mü? Aa.
Evet, son halim bu. dört dakikalı gösteririm halimi. Evet, şimdi başlat.
Burayı ben ayna gibi kullanacağım. Oh my god.
Şu an dört. Evet, şu an dört dakikalık hali. beş dakika gelmeme daha çok var.
Çok var dedi bir dakika.
Biraz yatacağım ben.
Bir de kuzenimin yatıyor şimdi. Oh my god.
Yatamadım. Aa, bizde Roblox videosu gelir bizden de. Şunları
Roblox. Bütün kuzenlerime Roblox söyledim ve Brawl Stars kesinlikle.
artık Roblox.
Aa, kırdı kırdı.
<laughs>
Ayağıma oturdu. Ay ne yapayım? Ayağıma dizime oturuyor. Kırdı kırdı.
beş dakika olmak üzere. Ben o zaman açacağım. elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz.
Kırmızı ama. Her şey.
beş dakika oldu. Sonra göstereyim. beşe bir kala gerçekleşti. Bakın. Ters görünüyor sizde de sıfırlar.
Oh my god.
Artık açıyorum bakalım. Geçti.
Oh my god. İşte. Bal gibi olduk. Bal şeker.
Kanka bak buralarda geçti benim.
Kanka demem ben. Ben senin kuzenim kankan değilim ben sen.
Bak şuralarımı da biraz.
Kuzen kanka.
Ben kanka diyorum sana.
Ama ben senin kuzenim mi?
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Ben bir hmm, arkadaşlar böyle şeyler tekrar gelebilir yüz bakım için.
Yüz bakım için böyle şeyler tekrar gelebilir.
Bakımlıyım.
O yüzden like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Ve Zeynep Azal'a da olmayı şimdi.
Evet, benim hesabım da var. Benim çok teşekkür ederiz bunlara.
Görüşürüz.
Bay bay.